Merhaba, ormandan topladığımız mantarlarla nefis bir yemek hazırlıyoruz. Ama bilmediğiniz mantarları asla toplamayın. Bu tarifi pazardan satın alınan mantarlarla yapabilirsiniz. iki veya üç orta boy soğan doğruyoruz. Doğradığımız soğanların üzerine hemen taze biberleri de ekleyip ince ince doğruyoruz. Mantarları dikkatlice küçük parçalar halinde doğruyoruz. Doğradıktan sonra bol suyla birkaç kez yıkamak gerekiyor. Çünkü mantarların aralarında topraklar kalabiliyor. İyice temizlendikten sonra yemek için hazır hale geliyor. Şimdi soğan ve biber karışımının üzerine biraz sıvı yağ ekliyoruz. Orta ateşte yavaş yavaş kavurmaya başlıyoruz. Karıştırdıkça hem mis gibi kokusu çıkıyor hem de yemeğin en güzel tabanı oluşuyor. Bu sırada bahçeden topladığımız pembe domatesleri alıyoruz. Küçük parçalar halinde doğruyoruz. Domateslerin hem rengi hem kokusu bu yemeğe ayrı bir lezzet katıyor. Kavrulmuş soğan ve biberlerin üzerine doğradığımız domatesleri ekleyip iyice karıştırıyoruz. Domatesler suyunu bırakıp sos haline gelmeye başladığında sıra mantarlara geliyor. Daha önce doğrayıp yıkadığımız mantarları bu karışımın içine ilave ediyoruz. Hepsini birlikte karıştırdığımızda hem sebzelerin aroması birbirine geçiyor hem de ortaya nefis, lezzetli bir yemek çıkıyor. Mantarlarımızı soğan, biber ve domateslerle birlikte pişirmeye başlıyoruz. Sebzeler suyunu salıp birbirine karışırken bu aşamada damak tadınıza göre tuz ve dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Böylece yemeğin aroması daha lezzetli oluyor. Ortaya hem kokusuyla hem de görüntüsüyle iştah açan nefis bir mantar sote çıkıyor. Artık servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.